İşletme bilgilerinizin Google'da doğru şekilde göründüğünden emin olmak mı istiyorsunuz? Öyleyse işletme bilgilerinizi çevrim içi olarak sağlamanıza izin veren ücretsiz bir hizmet olan Google My Business'a kaydolmak isteyebilirsiniz. Google My Business'ı kullanmaya başlamanın iki yolu vardır. Google'da işletmenizle ilgili hak talebinde bulunabilir veya işletmenizi Google'a ekleyebilirsiniz. Bu videoda her iki yolu da ele alacağız. Başlamak için Google'da işletmenizi arayın. Sonuçlardan herhangi biri işletme bilgilerinizle eşleşiyorsa işletmenin sahibi siz misiniz bağlantısının görünüp görünmediğini kontrol edin. Bağlantı görünüyorsa işletme ile ilgili bir hak talebi yok demektir. Bu durumda bağlantıyı tıklayabilirsiniz. İşletmenin sahibi siz misiniz bağlantısını görmüyorsanız google nokta com slash business adresine gidin ve Google'a taşının düğmesine tıklayın. Ardından Google hesabınızda oturum açın. Henüz Google hesabınız yoksa ekranın alt kısmındaki Hesap Oluştur seçeneğine tıklayın. Daha sonra sizden işletmenizi aramanız istenecektir. İşletmenizi görüyorsanız üzerine tıklayın. Tüm bilgilerinizin güncel olmaması sorun teşkil etmez. Bu bilgileri daha sonra değiştirebilirsiniz. Aramadan sonra işletmenizi göremiyorsanız işletmenizi ekleme seçeneğini görmek için büyüteç simgesini tıklayın. İşletmeniz için en güncel ve en doğru bilgileri girdikten sonra bunları doğrulamanız gerekir. Bu doğrulama Google'a işletme girişinizin geçerli olduğunu ve işletme sahibi yani sizin tarafınızdan sağlandığını söyler. Girişte herhangi bir düzenleme yapmak isterseniz Devam et ve daha sonra doğrula seçeneğini tıklamanızı öneririz. Doğrulama kodunuzu talep ettiğiniz zaman ile kodu alıp işletmenizi doğruladığınız zaman arasındaki işletme adınızı, adresinizi ve kategorisini değiştirmemeniz en iyisidir. Bu zaman aralığında bu tür değişiklikler yaparsanız yeni bir kod talep etmeniz gerekebilir. Süreç sırasında herhangi bir gecikme yaşamamak için doğrulama talebinde bulunmadan önce en iyisi işletme adınızın, adresinizin ve kategorinizin doğru olduğundan emin olmaktır. Google'a işletme eklemek için tüm yapmanız gereken bu. İşletmeniz zaten Google'daysa işletmenizle ilgili hak talebinde bulunabilir, gerekli düzenlemeleri yapabilir ve daha sonra işletmenizi doğrulayarak güncellemelerin Google arama ve Google haritalarda görünmesini sağlayabilirsiniz.
Google'a işletme eklerken yapacağınız gibi google nokta com slash business adresini ziyaret ederek başlayın ve Google'a taşının düğmesine tıklayın. Ardından işletmenizle ilgili hak talebinde bulunmak için başka kullandığınız Google hesaplarında oturum açın. Kişisel kullanım ve iş amaçlı olmak üzere birden fazla Google hesabınız olabilir. Henüz Google hesabınız yoksa ekranın alt kısmındaki Hesap Oluştur seçeneğini tıklayın. Ardından isme göre işletmenizi aramanız istenecektir. Arama seçeneklerinden herhangi biri işletme bilgilerinizle eşleşiyorsa söz konusu seçeneği tıklayarak ve işletmenin sahibi siz misiniz bağlantısının görünüp görünmediğini kontrol ederek işletme ile ilgili hak talebinde bulunma sürecine başlayabilirsiniz. Bağlantı görünüyorsa işletme ile ilgili bir hak talebi yok demektir. Bağlantı görünmüyorsa başka bir hesap kullanarak işletme ile ilgili önceden hak talebinde bulunup bulunmadığınızı kontrol etmek için sahip olduğunuz başka Google hesaplarıyla google nokta com slash business sayfasında oturum açmaya çalışın. Bu durumda işletmeniz onu aradığınızda görünecektir. Google işletmeleri genellikle çevrim içi ulaşılabilir bilgileri kullanarak ekler. Bu yüzden işletmenizi eklemeyi unutmuşsanız endişelenmeyin. İşletmeniz zaten Google'daysa öncelikle onu yönetme yetkinizin olduğunu doğrulamanız ve Google My Business hizmet şartlarını kabul etmeniz istenir. Daha sonra doğrulama talebi seçeneğini görürsünüz. Google'a işletme ekleme sürecinde olduğu gibi işletme bilgilerinizde herhangi bir düzenleme yapmak isterseniz devam et ve daha sonra doğrula seçeneğini tıklamanızı öneririz. Başka bir işletmenizle ilgili hak talebinde bulunmuş ve işletmenizi doğrulamışsa yönetim hakları talep etmenizi isteyen bir açılır pencere bildirimiyle karşılaşırsınız. Google'da bunlardan birinin işletme sahibi olup olmadığını görmek için lütfen bütün farklı Google hesaplarınızda oturum açmayı unutmayın. Her işletmenin konum başına sadece tek bir sahibi olabilir. Bu yüzden başka biri zaten doğrulamışsa işletmenizi kopyalayamazsınız. İşletme bilgilerinizi düzenlemek isterseniz yönetim hakları talep etmeniz gerekir. Bu videoda bunu nasıl yapacağınızı öğrenin. Hepsi bu. Google My Business'a kaydolduğunuza göre artık işletme bilgilerinizin Google'da mevcut ve doğru olduğundan emin olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazır buradayken en son Google My Business videolarının tümünü izleyin ve yorumlar bölümünde sorularınızı yayınlayın.